Life Mutfak Yemek kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber ev yapımı çıtır çıtır oldukça lezzetli ve bol acılı lahmacun tarifi paylaşacağız. Lezzetli ve yöresel tariflerimiz için de kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bu lezzetli tarifi de ısrarla denemenizi tavsiye ederiz. Tarifimiz için ilk olarak soğanlarımızı robota ekleyip robottan geçiriyoruz. Soğanlarımızı geniş bir kaseye alıyoruz ve üzerine su ekliyoruz. Elimizle karıştırıp daha sonra soğanı suyunu sıkıyoruz. Bu işlemi soğanın acılığı gitsin diye yapıyoruz. Soğanlarımızı geniş bir kaseye alıyoruz ve diğer taraftan diğer sebzeleri robota ekleyip robottan geçiriyoruz. Robottan geçirdiğimiz sebzeleri de soğanların üzerine ekliyoruz. Üzerine bir tutam maydanoz, beş yüz gram yağlı kıyma, yarım su bardağı sıvı yağ, bir buçuk tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber, bir buçuk yemek kaşığı isot, yarım yemek kaşığı kırmızı pul biber ekleyip güzelce elimizle karıştırıyoruz. İç harcımız hazır. Hamuru için bütün malzemeleri geniş bir kaseye alıyoruz. Azar azar su ekleyip hamur kıvam alana kadar yoğuruyoruz. Hamurumuz pürüzsüz bir kıvam olana kadar yoğurmaya devam ediyoruz. Üzerini kapatıp en az bir saat dinlendiriyoruz. Daha sonra kabından alıp yoğurup şekil verip bezelere ayırıyoruz. Bezelerimizin altını ve üstünü unlayarak oklava yardımıyla açabildiğimiz kadar ince açıyoruz. Çıtır olmasını istiyorsak hamuru ince açmakta fayda var. Gördüğünüz gibi hamurumuz çok güzel açıldı. Yağlı kağıt serdiğimiz fırın tepsisine hamuru ekliyoruz ve hazırladığımız iç harcını elimizle bastırarak her yerine gelecek şekilde yayarak ekliyoruz. Bu aşamada elinizi ara ara ıslatırsanız daha lezzetli olacaktır iç harcını eklerken. Önceden ısıtılmış yüz seksen derecede on beş yirmi dakika arası pişiriyoruz. Lahmacunlarımız servise hazır. Deneyeceklere afiyetler olsun. Videomuzu beğenmeyi ve görüşlerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın.